İçimdeki Ses. Bir gece ormanlıkta evde yalnızsın. Çok sıkıldın ve telefonunu alıp saate bakıyorsun. Saat gecenin üçü. Canın sıkılmış bir halde WhatsApp'a giriyorsun. Boş boş dolanırken bir anda bir mesaj geliyor. Hem de hiç tanımadığın birinden. Mesajda büyük harflerle cama bak yazıyor. Sen korkuyorsun. Ama sonra arkadaşlarından biridir ve bana şaka yapıyordur düşüncesiyle cama bakıyorsun. Ama kimse yok. Biraz daha etrafa bakarken bir anda telefonuna yine bir mesaj geliyor. Bir fotoğraf. Ama sen bu fotoğrafı görünce çok korkuyorsun. Çünkü fotoğraf az önce sen camdayken evin önünde çekilmiş. Ve sen de bu fotoğrafta varsın. Sen hemen telefonu yatağın üstüne atıyorsun. İki dakika sonra bir mesaj daha geliyor. Yine bir fotoğraf. Bu sefer daha korkunç. Çünkü bu sefer fotoğraf apartmanın içinde çekilmiş. Sen yine telefonu yatağın üstüne atıyorsun korkudan. Bir fotoğraf daha geliyor. Bu fotoğraf da senin kapının önünde çekilmiş. Bu fotoğrafı görür görmez hemen kapıya koşuyorsun. Ve hemen kapıyı kilitliyorsun. Derin bir nefes alıp odana gidiyorsun ve yatağına uzanıyorsun.
Tam rahatladım derken son bir mesaj daha geliyor. Bir fotoğraf ve altında bir yazı. Fotoğraf senin yatağına paralel olan elbise dolabından çekilmiş. Ve sen fotoğrafta aynı şimdi olduğu gibi uzanıyorsun. Altındaki yazı ise şöyle: Seni buldum.